Evet. Atatürk Kültür Merkezi'nin önündeyim. Yıllardır oynayamıyoruz burada. Kapalı. Yıkılması bekleniyor. Belki yeniden yapılacak. Belki onarılacak. Belki bambaşka bir yer haline gelecek. Ama her ne olursa olsun geri döneceğiz ve biz bu meydanda tiyatro yapacağız. Atatürk Kültür Merkezi'nin büyük salonunda, oda tiyatrolarında, arka taraftaki Aziz Nesin sahnesinde belki daha büyük bir yer haline gelecek. Daha geniş bir yer haline gelecek. Ve çocukluğumuzdan beri buradan bilet alıp oyunlar, opera, bale seyrettiğimiz yerde ve 2000 senesinde ben İstanbul'a tayin olmuştum. Bütün o 2000'lerden AKM kapanana kadarki dönemde her gece burada terledik, burada seyirciyle buluştuk. Hiçbir şekilde karamsar düşünmüyorum. Mutlaka geleceğiz. Gençliğimiz arada geçmiş olabilir. Kapalı bir dönemde herkes birbirini belki yaşlanmış bir vaziyette karşılayacak. Ama gene geleceğiz. Ve burası bizimle daha bir anlam kazanacak. Buradaki seyirci de akşamleyin buradaki soğuk havada üşüdüğünde gelip 10 liraya bilet alıp devlet tiyatrosuna hem ruhu ısınacak, adam akıllı oyunlar seyredecek. Hem de kapıdan çıkarken değişmiş başka bir insan olarak, sanatın gücüyle değişmiş olarak bu meydana tekrar adım atacak. Ben burada büyüdüm. 1968'de buradaydım. Dedemle beraber Cumhuriyet Bayramı'nı seyrediyordum. Elimde Türk bayrağı, dedem beni getirirdi bayramlara. Ve bugün de sanki o bayramlar gibi her tarafta kırmızı Türk bayrakları var. Müthiş tüyler ürpertici bir cumhuriyet duygusu var şu anda. Buradayız. Aynı yerde, meydan bizim.